Merhaba örgü dostlarım, Lilyumla Öğreniyorum YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle şöyle hoş güzel bir model paylaşacağım arkadaşlar. Modelimiz gördüğünüz gibi yan yana yatan yapraklarla, ajurlarla oluşuyor. Aralarına da ben petek örgü koydum. Alt lastik ve yan biyesine de petek örgü koydum arkadaşlar. İstediğiniz ara modeli de uygulayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi alt ve yanları da petek, araları da petek. Tam bir bütünlük sağlaması açısından şu şekilde size bir model çıkarttım arkadaşlar. Modelimin arka yüzü de bu şekilde. İnce angora iplik ve 3 numara şişle ben size bu modelimi çıkarttım. Modelim ister lastikli ister lastiksiz de örebileceğiniz bir model. Modelim 13 ilmek ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. 13 ilmek ve tek örgü ve aradaki ana modelim 13 ilmek artı katları artı 4 ilmek artı kenar ilmeklerinden oluşuyor. Ben şöyle şimdi normal kalınlıkta bir ip ve 3,5 numara şişle göstereceğim. Ve lastiksiz olarak nasıl durduğunu size göstereceğim arkadaşlar. Ben iki model 3 tane petek üzerinden anlatımımı yapacağım. Şimdi hemen modelime başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu da ikinci kenar ilmeğim arkadaşlar. İkişer tane kenar ilmeği koydum modelime. Şimdi petek örgümde ikinci ilmeğimi önden, birinci ilmeğimi arkadan alıyorum. Ortadaki iki ilmeği yanlara açacağım arkadaşlar ve bunları düz olarak ördüm. İkinci ilmeğimi arkadan, birinci ilmeğimi önden alıyorum. Ve bu ilmeklerimi de düz olarak ördüm. Şimdi hemen modelime geçtim arkadaşlar. Petek örgümün hemen arkasından şu şekilde bir ters kesimim var. Bu şekilde ters kestim. Bir tane düz ördüm. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. 1, 2, 3 tane düz. 3 düzümün arkasından hemen bir ters olarak ikili kesim yaptım. Tek modelim bundan ibaret arkadaşlar. Arada yine petek örgüm var. Petek örgümü ortadaki iki ilmeğimi yanlara açacağım. 4 ilmekten oluşuyor petek örgümüz.
Ve ilmeklerimi düz olarak ördüm. Şimdi ikinci ilmeğime, ikinci modelime ikili bir kesimle, ters kesimle şu şekilde başlıyorum. Kesimim ters oluyor arkadaşlar. Bir tane düz. Bir doladım. Bir düz ördüm, bir doladım. 1, 2, 3 düz örüyorum. Hemen burada ters kesimimi yaptım. Petek örgümü yanlara açıyorum. İkinci ilmeğimi önden, birinci ilmeğimi arkadan alıyorum ve düz olarak ördüm. İkinci ilmeğimi arkadan, birinci ilmeğimi önden alıyorum ve düz olarak ördüm. Bu bir ters, bu kenar ilmeğim arkadaşlar. İki tane kenar ilmeği yaptım yanlarına düzgün durması açısından. Arka sırada arkadaşlar bir işlemimiz yok. Şu kenardaki düz ilmeğim hariç hepsi ters olarak öreceğim. O kenardaki düz ilmeği de yapmayabilirsiniz. Sizin inisiyatifinizde kalmış. Ben bir ters bir düz koyuyorum ki kenarları daha düzgün durması için. Şu şekilde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, ön yüzdeyiz. Modelimize devam ediyorum. İki tane kenar ilmeğim vardı arkadaşlar. Burada petek örgümü kapatacağım. İkinci ilmeğimi önden, ikinci ilmeğimi arkadan, birinci ilmeğimi önden alarak şu şekilde ilmeklerimi yer değiştiriyorum. Burada ikinci ilmeğimi aldım. Birinci ilmeğimi önden, ikinci ilmeğimi arkadan geçirerek şöyle bir petek örgü oluşturdum. Petek örgümün hemen arkasından modelimin kesim noktası var arkadaşlar. Şu şekilde ikili bir ters kesim yaptım. Hemen arkasından bir doladım. 1, 2, 3 tane düz yapıyorum. Burada bakın yaprağımızın alt kısmını oluşturduk. 3 düz, 1 doladım. 1, 2. Burada 2 düz ördükten sonra ters kesimimi yapıyorum. Burada yaprağım yarım arkadaşlar. Burada bütün olarak başlayacağız. Başladık, devam ediyoruz. Yaprağımızın biri sağa yatıyor, biri sola yatıyor. Şimdi tekrar petek örgümü yapıyorum. İkinci ilmeğimi arkadan, birinci ilmeğimi önden aldım. Birinci ilmeğimi önden, ikinci ilmeğimi arkadan aldım. Hep arkadaşlar aynı şekilde birinci ilmekler önden, ikinci ilmekler arkadan geçerek petek örgümüzü şu şekilde oluşturuyoruz. Petek örgümüzün hemen arkasından bir şu şekilde ikili ters kesimimiz var. Bir doladım. Burada bakın yaprağımın alt kısmını oluşturdum. 1, 2, 3 düz.
Bir doladım. 1, 2 düz ve burada bir ters kesimim var. Burada petek örgümü kapatıyorum. Birinci ilmeğimi önden, ikinci ilmeğimi arkadan aldım. İlmeklerimi düz olarak ördüm. İkinci ilmeğimi önden, birinci ilmeğimi arkadan alıyorum. Şu şekilde kapattım. Bir ters, kenar ilmeğimle sıramı tamamladım arkadaşlar. Arka sırada bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. Ön yüzde tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, ön yüzdeyiz. İki tane kenar ilmeğimi ördüm. Bakın burada petek örgüm çıktı. İkincisini hemen oluşturuyorum. İkinci ilmeğimi önden, birinci ilmeğimi arkadan aldım. İkinci ilmeğimi arkadan, birinci ilmeğimi önden alarak ortadaki iki ilmeğimi yanlara açıyorum. Diğer sırada da bu örgümü kapatıyorum arkadaşlar. Petek örgümün hemen arkasında kesimimiz var. Şu şekilde ters bir kesim oluşturduk. Şimdi burada yaprağımızın alt kısmını oluşturduk. Şimdi yaprağımızı sağa yatıracağız arkadaşlar. Şöyle kesimin hemen arkasından 3 tane düz. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Burada diğer yaprağımın alt kısmını oluşturuyorum. Tekrar bir düz ördüm. Burada hemen kesimi yapıyorum. Bir ters kesim yaparak. Şu şekilde arkadaşlar, burada yaprağımın altını oluşturdum. Şimdi sağ tarafa yatırdım. Yatırdığım sırada diğer yaprağımın uç kısmını oluşturuyorum. Burada petek örgümü de yanlara açıyorum. Şöyle arkadan da şişten çıkartmadan da örebilirsiniz nasıl kolayınıza gelirse. Şimdi tekrar ikinci modeli üstünden geçelim. Şu şekilde ikili bir ters kesimim var petek örgümün hemen arkasından. Yaprağımı sağa doğru yatırıyorum. 3 tane düz. Kesimin arkasından hemen 3 düzümü ördüm. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Yaprağımızın en uç kısmını oluşturduk burada. Bir düz ördüm. Şimdi burada kesimi yapıyorum arkadaşlar. İkili bir ters kesimim var. Petek örgümü yanlara açıyorum. Kenar ilmeklerimle sıramı tamamladım.
Evet arkadaşlar, ön yüzden modelime devam ediyorum. İki tane kenar ilmeğimi şu şekilde ördüm. Burada petek örgümü yanlara açılmış şekilde gördüğünüz gibi bunu tekrar içeriye topluyorum. İlmeklerimizi yer değiştirerek ilmeklerimizi bu şekilde petek örgümüzü oluşturuyoruz. Yandaki ilmeklerimi ortaya topladım. Petek örgülerim çıktı. Hemen arkasından şöyle bir ters kesim yapıyorum. Artık yaprağımı sağa doğru yatırdım ve ilmeklerini yavaş yavaş burada keserek bitireceğiz. 1, 2 tane ilmeğimi ördüm arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi. Şimdi bir doladım. 1, 2, 3. Diğer yaprağımın altyapısını bu şekilde oluşturuyorum. Bir doladım. Hemen arkasından bir ters kesimi yaptım. Burada yaprağımın birini sağa yatırıp ilmeklerimi azaltıp diğer yaprağımın uç kısmını oluşturuyorum. Petek örgümü içeri doğru ilmeklerimi kapatacağım. Şu şekilde hemen ilmeklerimi ters olarak kestim. 1, 2 tane düz. Bir doladım. 1, 2, 3 düz. Bir doladım. Yaprağımın alt yapısını oluşturuyorum. Hemen arkasından şu şekilde bir ters olarak kesim yaptım. Hemen petek örgümde ilmeklerimi içeri topluyorum arkadaşlar. Ve kenar ilmeklerimle sıramı tamamlıyorum. Arkadaşlar bu modelim dediğim gibi hem lastikli hem lastiksiz olabilecek bir model. Gördüğünüz gibi lastiksiz de altı çok şık duruyor. Bu lastik örme sizin isteğinize kalmış bir şey. Lastiksiz de örülebilecek bir model. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyorum. İki tane kenar ilmeğimi ördüm. Petek örgümü yanlara açıyorum. İkinci ilmeğimi önden, birinci ilmeğimi arkadan alıp düz olarak ördüm. İkinci ilmeğimi arkadan, birinci ilmeğimi önden olarak tekrar ilmeklerimi yanlara açarak petek örgümü oluşturmaya başladım. Şimdi arkadaşlar ilk başladığımız sıraya geldik. İlk başladığımız sırada ne yapmıştık? Hemen bir ters kesimimiz vardı.
Bir tane düz. Burada artık yaprağımı sağ tarafa yatırdım ve bitti. Birinci sıraya tekrar döndük arkadaşlar. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Burada diğer yaprağımın başlangıcını oluşturdum. Diğer yaprağımın başlangıcını oluşturduğum zaman da öbür yaprağımı diğer tarafa yatırmaya başlayacağız. 1, 2, 3 tane düz. Hemen buradan bir ters kesim yapıyorum. Gördüğünüz gibi modelimiz çıktı arkadaşlar. Yaprağımızın alt kısmını oluşturduktan sonra şurada ilk birinci sıraya döndük. Aynı sıraların tekrarını yapa yapa modelimiz oldukça güzel, gösterişli duruyor. Petek örgümü yanlara açtım. Şimdi birinci sıraya döndüğümü tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Şöyle ikili bir ters kesimi yaptım. Bir tane düz. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Şimdi burada yaprağımı bitirdikten sonra diğer yaprağımın hemen uç kısmını başlatıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3 tane düz ördüm ve bu yaprağımı da sol tarafa yatırıyorum. İkili kesimi yaptım. Peteklerimi, petek örgümü yanlara açıyorum örgülerini. Kenar ilmeklerimle sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar, ön yüzdeyim. Şu şekilde ilk modelimi bitirdim. İkinci modeli de birlikte yapalım. Biraz karışık dursa da oldukça basit bir model arkadaşlar. O yüzden ikinci modeli de birlikte yerleştirelim. Petek örgüm yanları açılmış bir şekilde bunu içeri topluyoruz. Bu şekilde petek örgümü kapattım arkadaşlar. Hemen petek örgümün arkasından şöyle ilmeklerimi gevşetiyorum. Bir tane ters kesimim var. Hemen arkasından bir doladım. 1, 2, 3. Gördüğünüz gibi diğer yaprağımın uç kısmını oluşturuyorum. Bir doladım. Şimdi bu yaprağımın uç kısmını oluştururken diğer yaprağımı da sol tarafa yatırmaya başlayacağım. 1, 2 tane düz ördüm. 2 düz ördükten sonra üçüncü düzümüzü şu şekilde ters olarak kestim. Petek örgümü kapatıyorum.
Şu şekilde kapattım. Modelim gördüğünüz gibi oluşmaya başladı. Hemen petek örgümün arkasından yaprağımın son ilmeğini kesiyorum şu şekilde. Bakın burada ilk yaptığım yaprak dalını bitirdim. Hemen bir doladım. 1, 2, 3. İkinci yaprağımı oluşturuyorum. Bir doladım. Şu şekilde. 1, 2 tane düz ördüm. Diğer ikinci yaprağımı da sola yatırıyorum. 2 ördükten sonra bir tane ters örgü ördüm. Yani ters kesimi yaptım. Petek örgümü de içeri doğru kapatıyorum. Kenar örgülerimle sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar, kenar ilmeklerimi ördüm. Petek örgümü burada yanlara açacağım. Şu şekilde yaptım. Hemen arkasından ikili bir ters kesimim var. Arkadaşlar burada örgümüzün bir püf noktasından söz edeyim size. Burada ikili kesim yaptıktan sonra 1, 2, 3 tane yapıyorum. Yaprağımı sağ tarafa yatırdıktan hemen sonra diğer yaprağımın uç kısmına başlayacağım. Yatırma işlemine başladıktan sonra bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Yaprağımın uç kısmına başladım. Bir tane düz. Burada yaprağımı yatırmaya devam ediyorum. Çünkü buradaki yaprağımı sağa yatırdım. Buradaki yaprağımı sola yatırıyorum. Bu püf noktasını unutmazsanız bir model size karışık gelmeyecektir arkadaşlar. Petek örgümü yanlara açıyorum. Hemen bakın arkada petek örgümün arkasından bir ikili ters kesimim var. Burada yaprağımı sağ tarafa yatıracağım. Kesimin hemen arkasından 1, 2, 3. Burasını biraz karıştırma ihtimaliniz yüksek arkadaşlar. Püf noktasını vereyim size. Bu yaprağı yatırmaya başladıktan sonra diğer yaprağımı oluşturmaya başlıyorum. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Yaprağımın uç kısmını oluşturdum. Diğer ikinci yaprağımın artık son ilmeklerini yapıyorum. Bir tane düz. Hemen burada bir kesim yaptım. Petek örgümü yanlara açıyorum.
Kenar ilmeklerimle sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar, tekrar kenar ilmeklerimle devam ediyorum. Burada petek örgümü açmışım yanlara. Şimdi içeri doğru toplayacağım. İkinci ilmeğimi arkadan, birinci ilmeğimi önden ördüm. Yerlerini şu şekilde değiştirerek petek örgümü kapatıyorum. Petek örgümün hemen arkasından bir ikili ters kesimim var. Şu şekilde ters kestim. Yaprağımı artık sağ tarafa yatırıp ilmeklerimi azaltıyorum. İki tane ilmeğim kaldı burada. Bir doladım. 1, 2, 3. Bakın diğer yaprağımı artık ilmeklerini çoğalttım. Bir doladım. Burada hemen diğer yaprağımın ilmeğini bitirmiş oldum şu şekilde. Petek örgümü kapatıyorum. Hemen ikili bir kesim yaptım. 1, 2 tane düz. Yapraklarımın ilmeklerini yavaş yavaş burada da azaltıyorum. Bir doladım. 1, 2, 3. Diğer yaprağımı oluşturmaya başladım. Bir doladım ve hemen bir ters kesim yaptım. Petek örgümü kapatıyorum. Kenar ilmeklerimle sıramı tamamlamış oldum. Arkadaşlar modelimiz gördüğünüz gibi çıktı. Ön yüzde tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde tamamlanmış oldu. Şimdi ilk başladığımız sıraya tekrar dönüyorum. Modelimizi son bir kez daha yerleştirelim. İyice pekişmesi açısından petek örgümü yanlara açtım. Başlangıç sırasına geldik arkadaşlar. Petek örgümü açtıktan hemen sonra hemen bir ikili kesim yapıyorum. Şu şekilde ters olarak. Kesimimin hemen arkasından bir tane düz ördüm. Bir doladım. Bir düz ördüm. Tekrar doladım. Bakın burada yaprağımı bitirir bitirmez diğer yaprağıma başlıyorum. Diğer yaprağıma başladığım zaman da sol taraftaki yaprağımı yana yatırmaya başlıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3 tane düz ördüm. Hemen burada kesimimi yapıyorum.
Yaprağımı artık yatırmaya başladım. Gördüğünüz gibi modelimiz çıktı. Peteğimi açıyorum yanlara. Burada arkadaşlar şurada yaprağımın son ilmeğini de bitirince diğer yaprağımı hemen oluşturmaya başlıyoruz. Şurada bir ikili kesimi yapıyorum. Bir tane düz. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Diğer yaprağımın alt kısmını oluşturdum. Hemen 1, 2, 3 tane düz örerek diğer yaprağımı da sol tarafa yatırmaya başlıyorum. Buradan ters olarak ikili kesimimi yaptım. Petek örgümü yanlara açıyorum. Kenar ilmeklerimle sıramı tamamlamış oldum arkadaşlar. Evet, modelim bu şekilde çıkmış oldu. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi lastiksiz de örülebilecek şık bir model arkadaşlar. Bu lastiksiz görünümü, bu lastikli görünümü arkadaşlar. Bu lastik örme işlemi sizin isteğinize kalmış bir şey. Şu şekilde lastiksiz de örülebilecek şık bir model. Şimdiden örecek olanlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Instagram, Pinterest, Facebook hesabımdan da desteklerinizi bekliyorum.